Asrın felaketiyle birlikte geçtiğimiz yıl sessizliğe bürünen Hatay'ın Samandağ ilçesinde bulunan on dört kilometre uzunluğundaki sahilde bayram tatilinin dokuz gün olması ve sıcak havanın etkisiyle deprem öncesindekine benzer yoğunluk yaşandı. Kahramanmaraş merkezi depremlerin büyük yıkım yaptığı Hatay'ın Samandağ ilçesindeki on dört kilometrelik sahilde geçtiğimiz yıl bayramlarda sessizlik yaşanmıştı. Depremin yaralarının sarılması ve bölge halkının memleketlerine dönmesiyle birlikte Kurban Bayramı'nda Türkiye'nin en uzun sahili olan Samandağ sahilinde yoğunluk yaşandı. Hava sıcaklığının kırk derecenin üzerine çıktığı bölgede vatandaşlar Akdeniz'in serin sularında serinledi. Halk plajında yaşanan yoğunluk drone ile havadan da görüntülendi. Hatay Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nda görevli can kurtaranlar da boğulma vakalarına karşı teyakkuzda.
Bayram dolayısıyla evimize geldik. İşte bayram burada geçireceğiz.
Havalar da sıcak galiba.
Havalar da sıcak. E, deniz de normal. Şu anda bu orta ayarda şu anda deniz. Bundan daha kötüsü de olabiliyor. Daha güzel durgun da olabiliyor. Havalarla alakalı bir şey. Şu anda
Ama havalar e, yani sıcak olduğundan serinlemenin tek yöntemi neredeyse bu.
tek yöntemi tabii e, çevlikte sahile girmek, denize girmek. Torunlarımızla beraber geldik.
Nasıl abi plaj?
Plaj güzel abi. Biraz işte bakım istiyor.
Abi?
Kalabalık bayağı var ama birkaç saat sonra daha da canlanır burası. Yani akşam yedi sekize kadar bu denize geçilir. Tatlı bir denizimiz var yani Allah'a şükür. Havalar da çok sıcak. Serinlemenin tek yolu da bu. Bayramda böyle geçiriyoruz abi.
Dünyanın en büyük sahili. Havalar çok sıcak diye kendimizi denize attık. Hava çok sıcak. Ondan dolayı herkes denize geldi. Denize attı kendini.
Deniz nasıl abi? Plaj, plaj kalabalık.
Kalabalık, evet, bayram olduğu için herkes denize tatile gelmiş. Bu sıcaklardan kaçmak için ayda bir iki defa geliyorum.